Çok heyecanlıyım. Bu yılın trendini öğrenmek için nereye bakıyoruz?
Trendmetreye!
seksenler gibi bir tarz mı acaba? Ya da doksanlar mı?
Veya inek deseni.
Evet. Bu yılın trendi ne olursa olsun hazırlıklıyız.
Çok yaratıcı ve özgüvenliyiz.
Gördün mü? Tam da planlandığı gibi.
Ay, şu tatlış kulaklıklara bir bakın. Aa, planlarım arasında bu yok ama.
Şirin tarzını mükemmel tamamlıyor.
Ha? Bir şey mi dedin? Bir saniye. Sence de şirin tarzımı mükemmel tamamlamıyor mu?
Ben bu kadar güzel anlatamazdım.
Oh, Vanessa!
Trendmetre kaybolmuş.
Aa, bu planda yoktu. Şimdi sanırım Barbie'nin kulaklıkları gibi olmamız gerekecek.
Ha?
Yani plansız.
Ekstralar, alarmı çalma zamanı. Bu bir pembe alarm.
Uh-oh.
Çölde fotoğraf çekimine bayılıyorum.
Doğal ışık burada çok iyi.
<laughs> Selam.
Dönmene çok sevindim. Çok hoş bir çanta bu.
Kar diyarından ilham alıyor sezonun ateş tarzlarından.
Yani umarım çok da ateş gibi değildir. Yoksa eriyip gider. <laughs>
Safari diyarını çok seviyorum.
Ve safari diyarının doğal güzelliklerini.
Ormanda yaşıyor olmamıza şaşırmamalı çünkü bu masken var ya. Çok doğal. <laughs>
Plaj diyarı şahane.
Kesinlikle öyle. Peki şu taşlara ne demeli?
Ha?
Elmas gibi. Güneş gözlüğüne yakıştı. <laughs>
Pembe alarmı.
Ekstralar toplanın.
Beklenmedik sorunlar, beklenmedik çözümler gerektirir.
Doğru Vanessa. Farz edelim ki bu yılın trendini biz belirliyoruz. Neyi seçerdik?
Biraz önce söylemiştim. İnek deseni. Renkli kakül.
Payetli.
Yıldız pullu kot.
Tabii payetli.
Yazlık elbise.
Payetli. <laughs> Tabii payetli.
Hey, şu eşsiz fikirlere bakın. Bunlar arasında nasıl seçim yapacağız?
Hmm. Ekstra miniler toplanın.
Kim olduğumuzu unutmayalım. Biz ekstralarız. Ve ekstra olmak demek kendin olmak demek. Ve kendin olmak her zaman trenddir.
Neden defile hemen başlıyormuş gibi görünüyor?
Çünkü başlıyor. Bu yıl için bir trend seçemediğimiz için.
Tüm eşsiz trendlerimizi moda sihrine getiriyoruz.
Çünkü,
Çünkü kendin olmak her zaman trenddir.
Bu yılın plaj trendi ekstra olumlu bir bakış açısına sahip olmak. Gül rengi gözlüklerden vazgeçin. Şu papatya gözlüklere bakın.
Aman tanrım.
Muhteşem.
Aa, wow.
Çok güzel gerçekten.
Kar diyarının trendinin havası rüzgar gibi esiyor.
Güzel.
Nereden geldiğimizi gösterdiğimiz için ekstra gururluyuz. Bu yüzden bu yılın trendi çok tarz kar taneleri.
Sıra safari diyarı tarzına gelince de ekstra hazırlıklı olmak önemlidir. Keşiflerinizde gerekli şeyleri koymak için tarz bir çantaya ne dersiniz?
Gerçekten çok güzel.
Parlak renkler çöl diyarının kumlarında ışıldıyor. Ve öne çıkmaktan asla korkmadığımız için de pembe bel çantası bu yılın ekstra cesur trendi.
Çok tatlı.
İnanılmaz trendler, mini ve mini mini bebekler. İlham doldum resmen.
Trend metrenin kaybolduğuna sevindim diyebilirim.
Peki onu geri getirmezsek ne olur? Her sene bir trend belirlemek yerine buluşsak ve trendlerimizi değiştirsek? Tıpkı bu yaptığımız gibi.
Yani her şey trend olabilir mi diyorsun?
Evet.
Bu sürpriz. Onu bu yazdan hatırlıyor olmalısınız. Tabii ki o dünyanın en iyi makyaj sanatçısı.
Ay çok teşekkürler. Barbie ve Barbie, duydum ki eşsiz bir sahil havası yaratıyormuşsunuz. Profesyonel bir yardım ister misiniz?
Aa, evet. Evet. <laughs> Hemen döneriz.
Sahil tarzının olmazsa olmazı tabii ki.
Güneş kremi.
Hmm, Hindistan cevizi. Sonrasında hafif bir güneş korumalı ruj. Canlı bir hava katar ve bizi güneşten korur. Şimdi de tarzı tamamlamak için...
Evet. Vay.
İşte bizim benimle hazırlan sahilde özel bölümümüz.
Gerçekten harika bir iş çıkardınız arkadaşlar. Çekim bitmiştir.
Vay.
Evet, harika.
Çok iyi.
Hay aksi. Diyorum ki bravo size Barbie ve Barbie.
Ee, sağ ol Rüya, Dolabı.
Rüya Dolabı. Bu marakastan çok daha güzeldi.
Ha? Bu videoyu planladığınızı duymamış olmayabiliriz.
Ve moda tasarımcısı arkadaşımızı yardım için davet etmemiş olmayabiliriz.
Yapmamış olmayabiliriz derken yaptık.
Ve ben de o kadar heyecanlanmış olabilirim ki fashionista bebekleri de davet etmiş olabilirim.
Hey, harika. Sizleri görmek çok güzel.
O zaman neyi bekliyoruz ki? Kışı mı? Hadi yapalım.
Yaz havası. Bu yeni tarz bana enerji kattı. Yazın tüm eğlencesini hissedebiliyorum.
Bu kıyafetler de bana yaz güneşini anımsatıyor. Resmen parlıyor gibiyim.
Mesleğimi bu yüzden çok seviyorum. Yaratıcı olmaya ve dünyaya iyi enerji saçmaya bayılıyorum.
Enerji. Ha, enerji saati geldi.
Aa, rüya dolabı, iyi misin?
Bir dakika, şuna bakın.
<laughs> Vay canına, bu kıyafetler muhteşem. Ama bunlar bizim tasarımımız değil.
Biz değilsek o zaman kim?
Garip enerji demişken.
Aa.
Aa. Haklısın Chelsea, havayı değiştirmenin zamanı geldi. Son zamanlarda makyaj, moda ve arkadaşlar aracılığıyla olumlu bir hava yaratmaya çalışıyoruz.
Fakat bazılarınız bize havanın nasıl değiştirildiğini sormuş. Mesela şartlar değişince.
Bu yüzden de pijama partisi yapıyoruz. Böylesi bir hava değişiminden daha iyi ne olabilir ki?
Pijama partisindeki
Cutie Reveal bebekler.
Biliyorum, Şu an çok tatlı gözüküyoruz.
hey.
Peki ya şu tatlı ayıcık havasını daha havalı bir şeye değiştirmek istiyorsak?
Hazır mısın?
Her zaman.
Vay!
Harika! Tada! Muhteşem bir dönüşüm.
Hadi bu tarzları podyuma taşıyalım.
Evet.
Ne dersiniz Bayan Poodle? Ha?
Tabii ki.
Bana uyar.
Çok güzel.
Vay, muhteşem.
İnanılmaz. Wow, çok havalı.
Ha?
Moda gezegeni ikinci seviyeye hoş geldiniz pembe takım. Konsere ulaşmak için çanta mağarasını geçmeniz gerek. Bol şans ve neyin gerçekten önemli olduğunu unutmayın.
Asıl önemli olanı unutmayalım mı? Tabii ki. Sonunda konser mi varmış? Harika.
Acaba kim sahne alıyor?
Aa, aa.
Hey siz! Moda gezegeninin en popüler şarkıcıları.
Aa, hayranlarla buluşmaya bayılırız.
Konsere vaktinde yetişmemiz için yardım etmenizi umuyoruz.
Yani daha stilimiz hazır değil.
Bu pembe takıma göre bir işe benziyor.
<laughs> Bu biziz. Azimli, hayalperest, yetenekli ve nazik.
Uuu, mükemmel.
Tamam.
Anlaşıldı.
Hadi bu pop yıldızlarını popüler kostümlerle buluşturup buradan çıkaralım.
Bir daha pop de.
Kelimenin birden fazla anlamı var.
Dil bilgisi sonra. Önce pop.
Hey! Evet. Güzel.
Pembe takım, size hayranım.
Aa, bu harika. Kıyafetler kişiliğimizi tam olarak yansıtıyor.
Şimdi hemen konsere gidelim.
Aa, deprem.
Olamaz. Minik dostlarımızın yardıma ihtiyaçları var sanırım. Ama konser kostümlerimiz kesin mahvolacak. Şimdi ne yapacağız söyler misin?
Bir çaresine bakarız. Hayvan dostlarımızı kurtaralım.
Güvende olmana sevindim minik dostum.
Oh, ama konser kostümlerimiz mahvoldu minik dostum.
Ve üçüncü seviyeye geçmek de hayal oldu minik dostum.
Bence yine de konsere gitmemiz gerek. Bunu yapabiliriz.
İzleyiciler bekliyor. Nezaketle.
O yüzden azimli olmalıyız.
Belki hayal gücümüzü kullanarak talimatları bir kez daha düşünmeliyiz.
Pembe takım! Durun. Dijital ses seviyenin başına ne demişti?
Neyin önemli olduğunu unutmayın.
Buldum. Hadi gidelim.
Moda! Moda! Moda!
Hala bizim için tezahürat yapıyorlar.
Kıyafetlerimizin kirli olmasına rağmen.
Evet. Çünkü moda muhteşem. Ama asıl önemli olan sizsiniz. Yeteneğiniz, arkadaşlığınız ve evet, hayvan dostlarınız.
Nasılsın moda gezegeni?
Bekle, Skipper, Stacy, Chelsea. Buraya nasıl geldiniz?
Alışveriş merkezine sadece sen ve Brooklyn mi gidiyorsunuz sandın?
Biz de bu oyunu oynuyoruz. Sonunda bize yetiştiniz.
<laughs> Sağ ol Chelsea. Belki sizden daha yavaş ilerliyoruz ama sürprizlere hazır olun.
Moda gezegeni her zamanki gibi modaya uygun görünmeyebiliriz.
Ama biraz hayal gücüyle her zamankinden daha çok modaya uygun olabiliriz.
Elbette. Üstümüze dökülen simdi.
Ve azimli olmadan bunu asla fark edemezdik.
Ya da hayalperest. Hayalperest olmak iyidir.
Bravo pembe takım. Önceliklerinizi unutmadan yaratıcı olmayı başardınız. İkinci seviye tamamlandı. Yaratıcılık puanınız yüzde elli.
Doğaçlama moda gösterisi.
Pembe takım, bize katılma nezaketi gösterir misiniz acaba?
<laughs> Nezakete karşı gelemem.
Pembe
Çok yoruldum.
Mola vermeliyiz.
Pembe takım. Moda gezegenini yaratıcılık krizinden kurtarmak için burada.
Ve son seviye başlamak üzere.
Um, elbette. İki kuyruk sallayışa yanınızdayız. Yani hemen. Molaya vakit yok. Bu deniz kızları bize güveniyor. Pes edemeyiz. Bu azimli, hayalperest, yetenekli ya da nazik olana yakışmaz. Ama kendimize de nazik davranmamız gerek.
Hmm.
Deniz kızları, bize katılsanız ve şöyle yapsak nasıl olur?
Kişisel bakım günü.
İlk olarak vücudumuzun her yerine nazik davranalım. Gözeneklerimiz dahil. Simli yüz maskesi zamanı.
Biz oyuncağız. Oyuncakların gözenekleri olur mu hiç?
Pek sayılmaz. Ben daha çok rahatlatıcı kokusunu seviyorum.
Hmm, çilekli. Aynı fikirdeyim. Evet.
Harika.
Doğal güzelliğimizi yansıtmak için kendimize vakit ayırmak çok önemli. Ama eğlenmek, yeni tarzlar hayal etmek de bizi canlandırır.
Sana katılıyoruz Malibu.
Günlerce süren detaylar, tam senlik, içten dışa. Her anlamda kendini yansıtmak.
Ruhunun tarzını dışına da yansıt.
Aa, çok huzurlu. Ama her yer dağılmış. Kişisel bakım kendimiz için güvenli ve rahat alanlar yaratmayı da içerir. Yeteneğimizi gösterelim ve temizleyelim.
Bizi de dahil etmenize sevindik.
Burayı böyle görmek içimi oldukça ferahlattı doğrusu.
Benim de sanırım. <laughs> En önemlisi son seviye için artık hazır hissediyorum.
Tebrik ederim pembe takım. Bonus seviyeyi tamamladınız.
Evet.
Kişisel bakımla gelecek zorluklara hazırlandınız ve bunu suyla oynar gibi yaptınız. Kelime oyunu yapmak istemedim.
Sakıncası yok.
Yaşasın! Yaşasın! Dinlenmek bile azim gerektirir. Hayal gücü,
yetenek
ve nezaket de.
Ve deniz kızı saçı.
Bence bu onlara özgü bir şey.
Oh, peki o zaman yaşasın pembe takım.
Pembe takım.
Vay canına.
Hey, alışveriş merkezinde kuaför açılmış. Yanından defalarca geçmiştim ama içerisi çok havalıymış.
Biz de bakış açısı değişikliği arıyoruz zaten.
Barbie, Barbie, kuaförümüze hoş geldiniz.
Ne diyeyim ki? Aynen.
Evet, şimdi başlıyor. Saç yenileme özel.
Yenilik ama tam senlik. Şimdiden daha yaratıcı hissetmeye başladım. Baştan, yani başa kadar.
Baştan ayağa da mı olsa acaba? Sanırım yan tarafta bir mağaza olacaktı. <laughs> Vay be!
Muhteşem!
Bayıldım. Bunun adı Ekstra Moda Gardırobu.
Ve bu kesinlikle
ekstra. Ne varsa hepsi ortaya dökülüyor.
Yeni bir tarzı öneriyor musun?
Yani ikinizin de cesur ve özgüvenli bir tarz anlayışı var.
Peki şuna ne dersin? Ekstra yenilik özel.
Aklımda bir tema var.
Oo, harika! Evet!
Malibu zaten bir yıldızdı. Ama şimdi daha çok parlayacak.
Ve sen de Brooklyn'in ışıltısını seviye atlattın.
Muhteşem tarza sahip olduğunuzu söylemiştim. Bazen tek ihtiyacın ekstra bir dokunuştur.
Malibu, bu macera bana şovumuz için yeni fikirler sağlıyor. Beyin fırtınasında olduğumu düşün.
İnanılmaz görünüyorsun Tavni. Biniş ve stile tamamen hazırsın. <laughs> Seninle yarışamadığım için çok üzgünüm. Ama Deni ile harika olacaksın.
Yelesinin rengini güzelleştirmek için pembenin eşsiz bir tonunu karıştırdım.
Oh, bir fiyonk daha. Ne kadar fiyonk olsa da az gelir.
Ya da ne kadar renk olsa.
<laughs>
Beğenmene sevindim Tavni. Özellikle atlar için üretilen toksik olmayan bir boya kullandım.
<laughs> Tarzımızı ve yaratıcılığımızı yepyeni bir şeye doğru geliştirmemiz harika bir şey, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle. Atlara bisküvi pişirmenin bu kadar eğlenceli olacağını düşünmezdim. Tıpkı yaptığım bu elmalı, havuçlu, yulaflı, samanlı ve bir tutam tarçınlı bisküviler gibi. <laughs> Al bakalım Tavni.
Hmm, yine mi ev yapımı atıştırmalık? Nefis.
Aa, Ken, <laughs> onlar atlar içindi.
Ne?
Atlar ve biniciler, lütfen yerlerinize geçin. Biniş ve stil yarışının sıradaki raundu başlamak üzere.
İşte günün binicisi. Dizginleri eline alacağın için çok heyecanlıyım.
Bundan pek emin değilim Barbie. Çok gerginim. Orada bir sürü uzman binici var. Ya ben? Bu benim bir yarışta ilk deneyimim. Kazanabileceğimden emin değilim.
Kazan ya da kaybet. Önemli olan elimizden geleni yapmamız ve bunu yaparken eğlenmemiz.
Çok eğlenmemiz.
Tamam, bir şansımızı deneriz. Değil mi Tavni? Sen iyi bir kızsın.
Tavni'nin güzel pembe çizgili yelesine ve cesur aksesuarlarına bakın. Jüriler Tavni'ye stil için on veriyorlar. Ve yarışın biniş aşamasındaysa Deni ve Tavni dokuz puan alıyorlar.
Bu inanılmazdı. Nasıl bir histi?
Çok iyiydi. <laughs> Gerçekten, gerçekten iyi. Kendime ve diğer herkese bunu yapabildiğimi gösterdiğim için mutluyum.
Ve şimdi kazananları açıklıyoruz. Üçüncü sırada Angelus ve Bay Karen. İkinci sırada Danny ve Tavni. Ve birinci sırada Zephyr ve Flip Flop. Herkesi tebrik ederim.
Bravo!
Oh, evet.
Tebrik ederim Danny. İlk yarışmanda çok iyi iş çıkardın.
Herkese teşekkür ederim. Bu çok eğlenceliydi. Siz olmadan yapamazdım. Hmm. Özellikle de sen olmadan Tavni.
Bir tane daha elmalı, havuçlu, yulaflı, samanlı ve bir tutam tarçınlı bisküvi.
Ben hayır demem. Aa. <laughs>
Barbie, bugün hangi video trendler arasında? Basketbol, jimnastik. Bence yavru kediler. Yavru kediler mi? Yavru kediler olsun. Videoda bir kedi var. Ve birkaç da arkadaşım. Ben çok heyecanlandım. Hemen gösterseniz olmaz mı? Tamam, tamam. Bu haftaki videoya konu olan dostlarımız Cutie Reveal bebekleri. Arkadaşlarımızdan mesaj geldi. Yeni stüdyolarında onlara katılmak ister miyiz diye soruyorlar. Aa evet, lütfen. Woohoo! Hadi stüdyoya. Geliyoruz. Stüdyomuza hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok mutlu olduk. Vay canına. Burası çok güzel. Sağ ol. Yeni makyaj malzemeleri ve simli yüz maskeleri deniyoruz. Ve sizin de burada bizimle olmanızı istedik. Çok sevindik. Hadi size en son moda kıyafetlerimizi gösterelim. Hazır mıyız dostlarım? Evet. Woohoo!
Evet. Woohoo! Woohoo! Vay canına. Vay. Woohoo! Evet. Evet. Hı hı. Evet. Çok eğleniyorum. Kıyafetlerimizi değiştirmeyi seviyoruz. Kendimizi yansıtmak için harika bir yol. Bu inanılmazdı. Aa, daha yeni başlıyoruz. Hadi dostlarımıza gösterelim. Evet. Woohoo! Evet. Vay. Evet. Aa, vay. Evet. Evet. Woohoo!
Here we go.
Beni konum deniyorum, yüzükler ve kolyeler. Hisleri yükseltecek Barbie ekstra her yer. Hadi hey sallayalım, modayı belirler tarzım. Tasarımcı, yıldızım, yürürüm caddelerde sanki podyumdayım. Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra. Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra. İşimiz bu, moda konu, tarzını söyle hadi. Ve öyle bir tarz yarat ki eşi benzeri yok gibi. Hadi kızlar, hey! Sallayalım ve kasıp kavuralım. Tasarımcı, yıldızım, yürürüm caddelerde sanki podyumdayım. Ah şaştım, değişiyor bak tarzım, işte moda akımım. Yürürüm caddelerde sanki podyumdayım. Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra. Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra. Ağırdan al. İşte bu ekstra duygular. Ne? Ufak bir hal. Bir oyuncak olsa da tarzı var. Boyu kısa bir miktar ama onun bir tarzı var. Kendi tarzı var. Bir oyuncak olsa da tarzı var. Boyu kısa bir miktar ama onun bir tarzı var. Ekstradan. Evet onun bir tarzı var. Hazır mısınız? Bir tarzı var. Ritmi yüksel. İşimiz bu, moda konu, tarzını söyle hadi. Ve öyle bir tarz yarat ki eşi benzeri yok gibi. Hadi kızlar, hey! Sallayalım ve kasıp kavuralım. Tasarımcı, yıldızım, yürürüm caddelerde sanki podyumdayım. Ah şaştım, değişiyor bak tarzım, işte moda akımım. Yürürüm caddelerde sanki podyumdayım. Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra.
Hislerim çok ekstra, heyecanım ekstra, tarzım çok ekstra. Ekstra, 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 heyecan çok ekstra, ekstra. Barbie ekstra. Ama, ama, ama değer. Ama, ama, ama değer. Barbie ekstra. Ah şaşırım, wow.